Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yayına bir şiirle ve şairle devam ediyoruz. Üçüncü şahsın şiiri dersem sanırım Attila İlhan olduğunu tahmin edersiniz. Şiiri seslendirmeye başlıyorum. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.